Merhaba, dizlerim yıllardan beri ağrıyor. Ağrısı giderek şiddetlenmeye başladı. Diz çöküp oturamıyorum, merdiven inip çıkarken zorlanıyorum diyorsanız eğer, dizlerinizde kireçlenme dediğimiz osteoartrit hastalığı bulunma ihtimali mevcut. Dizde kireçlenme nedir? Nasıl tedavi edilir? Ameliyatsız tedavi mümkün müdür? Buna benzer detayları bu videoda özetlemeye çalışacağım. Diz kireçlenmesi nedir? Diz kireçlenmesi denen hastalık, diz kıkırdağın aşınmasıyla başlayan, daha sonraki süreçte kıkırdak altındaki kemik yapının da bozulmasına sebep olan bir çeşit diz eklemi hastalığıdır. Diz osteoartriti, gonartroz, diz artrozu, bunların hepsi aynı hastalığa ait isimlendirmelerdir. Her ne kadar doğru olmasa da dizlerimin sıvısı bitmiş, dizlerimin sıvısı azalmış diyen hastalar da yine bu hastalığı anlatmaya çalışırlar. Dizde kireçlenme aslında yanlış bir isimlendirmedir. Bu hastalığa sahip birçok hasta dizlerin içerisinde kireç birikimi olduğunu düşünürler. Ancak diz kireçlenmesinde asıl problem diz içi kıkırdak yapının bozulması ve aşınması ile ilişkilidir. Diz kireçlenmesinin belirtileri nelerdir ve hastalarda hangi şikayetleri görüyoruz? En belirgin şikayet dizlerde ağrıdır. Ağrı genellikle orta yaşlarda hafif olarak başlar. Ancak yıllar içerisinde ağrının şiddeti ve sıklığı artmaya başlar. Hastalığın ilk yıllarında ağrı sürekli değildir. Merdiven inip çıkarken, çömelirken ya da yokuş aşağı bir yol yürürken ağrı görülebilir. Ancak zaman içerisinde hastalığın ilerlemesiyle beraber ağrılar şiddetlenir. Sadece yürürken ya da dizi büküp açarken bile ağrı görülebilir. İlerlemiş olgularda hastalar topallamaya başlar. Ağrı ile beraber zaman içerisinde diz ekleminde hareket kısıtlılığı da başlar. Çoğu hasta çömelmekte zorlandığını, yere oturamadığını söyler. Diğer bir belirti ise dizlerden ses gelmesidir. Yine çoğu hasta dizlerim büktüğümde ya da çömeldiğimde dizlerimden tıkır tıkır, kıtır kıtır sesler geliyor der. Bazı hastalarda dizde takılma veya kilitlenme görülebilir. Diz kireçlenmesi ilerlediğinde diz ağrıları sürekli hale gelir. Ancak bazı hastalarda dizdeki ağrı şikayeti ara ara ataklar halinde çok şiddetli boyutlara ulaşabilir. Diz kireçlenmesinin sebebi nedir diye baktığımızda en önemli sebep genetik yatkınlık ve ileri yaş. Bunun dışında dize ait yapı bozuklukları ya da bacağa ait dizilim bozuklukları dize binen yük dağılımını etkileyerek erken kireçlenmeye sebep olabilir. Diğer bir sebep ise dizin aşırı stres yani yük altında olduğu işlerde çalışmak ya da profesyonel düzeyde sporla uğraşmak. Bu gibi durumlar dizin yıllar içerisinde aldığı yüklere bağlı olarak aşınmasına ve erken kireçlenmesine sebep olabilmektedir. Diğer bir sebep ise diz eklemi ile ilgili travmalar. Diz eklemi içerisinde geçirilmiş kırıklar ya da menisküs yırtıkları yıllar içerisinde dizde kireçlenmeye sebep olabilmektedir. Diz kireçlenmesi hastalığını en sık kimlerde görüyoruz? Diz kireçlenmesini en sık orta ve ileri yaş grubu kadınlarda görüyoruz.
Diz osteoartritinde yani diz kireçlenmesinde tanıyı nasıl koyuyoruz? Tanıda muayene ve direkt grafi yani röntgen filmleri çoğu zaman bizim için yeterli. Ancak başka hastalıklardan ayrımını yapabilmek için bazen MR, tomografi ya da kan tahlilleri isteyebiliyoruz. Diz kireçlenmesini nasıl tedavi ediyoruz? Kıkırdak kendini tamir edebilen bir doku değil. Günümüz itibariyle diz osteoartritini yani dizde kireçlenmeyi tamamen tedavi edebilecek, kıkırdak aşınması ve kaybını tamamen önleyebilecek etkili bir tedavi yöntemi maalesef yok. Çoğu tedavi hastadaki ağrı şikayetlerinin azaltılması ve diz fonksiyonlarının artırılmasına yönelik. Tedavi planlamasını hastanın yaşına ve kıkırdak aşınmasına yani kireçlenmenin derecesine göre yapıyoruz. Tedavinin başında hastalara kilo vermeyi, egzersizlerle diz çevresi kaslarını güçlendirmeyi, ağrılı iş ve aktivitelerden kaçınmayı öneriyoruz. Şiddetli ağrılarda ağrı kesici hap, krem ve jeller, koltuk değneği ve istirahat önerebiliyoruz. Diz kireçlenmesi tedavisinde kortizon enjeksiyonu yapılabilir mi? Evet, özellikle çok ağrılı dönemlerde kortizon enjeksiyonlarını tercih edebiliyoruz. Ancak kortizon enjeksiyonları sonrası hastalarda gördüğümüz ağrı şiddetinde azalma ve rahatlama genellikle geçici ve çok uzun süreli değil. Bazı hastalar diz içerisine yapılan kortizon enjeksiyonlarının kendilerine zararlı olacağından, diz kireçlenmelerini daha da arttıracaklarından endişe duyduklarını söylemektedir. Ancak diz içerisine yapılan kortizon enjeksiyonları sık tekrarlamama kaydıyla hastanın eklemi için zararlı olmadığı düşünülmektedir. Diz kireçlenmesi hastalığında hyaluronik asit yani diz eklemi içerisinde sıvı tedavisi faydalı mıdır? Bu konu tartışmalı ve hakkında net yorum yapmak biraz zor. Bazı bilimsel çalışmalar hastalığın tedavisinde faydalı olabileceği, hasta şikayetlerinin azaltılmasında etkili olabileceğini bildirmektedir. Ancak bazı bilimsel çalışmalar ve bilimsel rehberler hyaluronik asit enjeksiyonlarının hastalığın tedavisinde etkili olmadığını bildirmektedir. Peki PRP enjeksiyonları diz kireçlenmesini tedavi edebilir mi? Maalesef bu konuda tam olarak net değil. PRP'nin diz kireçlenmesi tedavisinde etkili olabileceğine dair çalışmalar mevcut. Ancak genel görüş bu konu hakkındaki bilimsel verilerin yeterli olmadığı ve kapsamlı büyük çalışmalara ihtiyaç duyulduğu yönündedir. Özetleyecek olursak PRP enjeksiyonları bazı hastalarda faydalı olabilir ancak hastalığı tamamen tedavi etmesi mümkün değil. Diz kireçlenmesi olan hastalarda ne zaman ameliyat öneriyoruz? Diz kireçlenmesini ameliyat dışı yöntemlerle tamamen tedavi etmek ya da iyileştirmek mümkün değil maalesef. Ameliyat dışı yöntemlerden fayda görmeyen ve röntgen filmlerinde osteoartrit yani dizde kireçlenme tespit ettiğimiz hastalara ameliyat öneriyoruz. Hastanın yaşına ve kireçlenme derecesine göre farklı ameliyat seçenekleri mevcut. Diz kireçlenmesinde en sık yaptığımız ameliyat diz protezi ameliyatı. Diz protezi ameliyatlarında diz çevresindeki aşılmış ve bozulmuş kıkırdak ve kemik yapıları çıkartıyoruz. Metal ve bir çeşit plastikten oluşan diz protezini yerleştiriyoruz. Hepinize sağlıklı günler dilerim.